Minişler karne günü ikinci part. Uzun yerine geçebilirsin tatlım. Yuppi. Ah. Tamam öğretmenim. Evet çocuklar, bütün karneleri getirdim. Turnuvaya sonradan karneleri aldıktan sonra çıkacağız. Evet. Okuduğum kişiler sırayla gelip karnelerini alabilir. Maymuş. Aldım. Veya ben bir tane görevlendirme seçeyim. Gel Maymuş'tan insanlara vereceksin. Pekala öğretmenim. Hemen başlıyorum kağıtları dağıtmaya. Burada ne yazıyormuş? Kitty. Al bakalım Kitty'cim. Teşekkür belgen var mı? Yani bilmem. Belki vardır, belki yoktur. Kitty, senin ay Maymuş ve Kitty. Tebrik ederim çocuklar. Neden öğretmenim? Çünkü başarı belgesi ve teşekkür belgesi aldınız çocuklar. Evet. O belgeler de işte burada çocuklar. Teşekkür belgesi senin Kitty'cim. Başarı belgesi de senin Maymuş. Yuppi! Annemler çok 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 sevinecek öğretmenim. Teşekkür ederim bana başarı belgesi verdiğiniz için. Önemli değil tatlım. Hadi dağıtmaya devam et. Al bakalım. Öğretmenim, öğretmenim. Efendim kızım. Arkadaş canlılığı... Ay pardon yani. Şeyimi nereden kırdınız? Ders içinde konuşmayı... Ders içinde konuşmamayı... Kızım ders içinde oğlum ders içinde arkadaşınla çok konuşuyordun. Bak gördün mü? Ben sana konuşma diyordum. Arkadaşlar çok özür dilerim. Hemen geliyorum. Çocuklar kim osurdu? Ay, öğretmenim ben bunu vermem. Kim osurmuş maymuş? Şu.
Aa, çok ayıp ama. Öğretmenim kendimi tutamadım. Ne yapabilirim? Çok ayıp. Senin teşekkür belgen vardı. Ama onu da yok etti. <laughs> O teşekkür belgesini maymuşa veriyorum. Al bakalım maymuşcuğum. Yuppi, hem teşekkür hem de çok iyi bir belge geldi. Adını unuttum belgenin, hemen bakarım. Yuppi. Neyse dağıt bakalım maymuşcuğum. Arkadaşım sen neden osuruyorsun ya? Üf, osururum istediğim gibi. Öğretmenim osururum istediğim gibi diyor. Aa, çok ayıp canım. Kanka ikinci dönem yan yana oturalım. Al bakalım. Ya daha birinci dönemdeyiz. Doğru. Al bakalım. Hocam iki tane kaldı. Onları da ver bakalım. Öğretmenim belge almadın mı? Hayır canım benim, almadın. <laughs> Ben aldım. Gir. Hocam ben uzun erkenden almak istiyorum da. Alabilir miyim acaba? Tabii uzun. Gel yavrum. <laughs> Geç yavrum. Gel uzuncuğum. İyi not aldın değil mi uzun? Eve gidince gösteririm sana kaç not aldığını. Eve gitmiyoruz ki uzun. Nereye gidiyoruz anne? <laughs> Şapşik oğlum benim. Tabii ki de teyzemlere gidiyoruz. Hadi gel. Uzun. Yavrum ne oldu? <laughs> Ben bu notu teyzeme gösteremem ki. Ne oldu uzun? Kaç aldın? Bir bakabilir miyim? Belgeler? Ay yoksa çantanda mı? Anne bugün çanta gitmek doğru. Olsun oğlum. Yine de karnede 10 üzerinden bakayım kaç yapmışsın? 50 yapmışsın. Bunda bir sorun bence yoktur. Sence? Ama anne bana nasıl kızmadın? Bir şey olmaz uzun. Hadi dur şu karneni tut. Hadi gel gidelim.
Üf, çok mu yazık oldu acaba çocuğa? Hocam bugün erkenden alacaktı herkesin velileri. Uzun gelir misin yavrum? Geliyorum anne. Siz bu çocuklara nasıl terbiye veriyorsunuz ya? Birisi içeride osurmuş. Aa, uzun. Ne var? Ben dayanamıyorum kokulara. Benim burnum çok hassas. Çok ama çok hassas. Aferin oğlum. Siz nasıl bir öğretmensiniz ya? Müdüre şikayet edeceğim size. Hadi gel oğlum. Ay oğlum, kızım işte. Geliyorum anne. Uzun ver bakayım o notu. Hayır vermiyorum. Notumu değiştiremezsiniz. Ha bir de notunu değiştirmeye kalkıyorsunuz çocuğun. Sizi yemin ederim şikayet edeceğim. Bir değil iki yapıyorsunuz ya. Hocam benim annem çok erkenden gelecek sanırım. Öyle mi yavrum? Ama ilk... Susun öğretmenim. Pekala. Bizim bütün aileler gelir. Öğretmenim benim annem geliyor. Öyle mi? Gir. Hocam ben maymuşu almaya geldim de. Oo, maymuş çok belge almışsın. Evet anne. Dur ben şöyle notlarımı alayım. Aferin kızıma benim. Kızıma. Hadi al bakalım, evde belgelerime bakacağım. Hocam size de bu zamana kadar çocukları büyüttüğünüz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok ama çok teşekkürüm var size. Önemli değil. Hocam gir. Hocam merhaba. Ben kızımı almaya gelmiştim de. Hı? Aa, anne. Kızım. Anne Afrika diyorum ya. Paris'ten döndüm mü? Seni çok özledim anne. Bak anne bak bak. <laughs> Evet kızım, Paris'ten döndüm. Belgemde arkadaş canlılar %100. Ay aferin benim kızıma. Belge olmasa da yine de çok iyi bir not. Hadi gel bakalım kızım.
Evde seni öpeceğim, koklayacağım. Geliyorum anne. Sanırım üçümüz kaldık. Gir, gir. Hocam biz Kitty ve Parlayı almaya gelmiştik. Evet hocam. Anne bak iki belge almışım. Bak çok güzel ben. Oo kızım aferin bakayım. Ay anne baksana çok güzel aldım belgemi. <laughs> Kızım hadi gel. Pekala anne. Ne oldu? Kızım ne oldu? Neyse hadi gelin evde notlarınıza bakacağız daha. Geliyorum. Ben de iki belgemi aldım. Beni bekleyin. Hocam bu arada çok teşekkür ediyoruz. Önemli değil. Ay. Gir. Hocam ben Bonnie ve Pinky'yi almaya gelmiştim. Maşallah ablası mısınız? Yo anneleriyim. Boyum biraz tavşan olduğu için boyum biraz kısadır. Ha. Hadi çocuklar gidin bakalım. Anne benden büyük sınav notum var bak. Bu büyük bir başarı kızım. <laughs> Ama onun kendi boyutu kadar var. Üf. Ne oldu ya? Bir anda. Hadi çocuklar eve gidiyoruz, size karne hediyeleri aldım. Hem de çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Geliyorum. Ben de gideyim bari, zaten burada kaldım. Evet tatlım tek sen kaldın. Evet öğretmenim. Gir. Hocam ben oğlumu almaya gelmiştim de. Hadi çocuğum. Yine şanslısın, ailen erken geldi yine. Hocam bu arada bahçede tören düzenliyormuşsunuz. Bahçede İstiklal Marşı okunacakmış. Aynen.
Biz geleceğiz de bütün sınıf geliyor sanırım. Evet. Hadi gel. Gel oğlum. Karnında çok iyi var sanırım. Evet anne. Tören zamanı gelir. Ay. Anne hadi gel. Anne hadi gel. Anne anne anne. Anne burası çok güzel. Anne anne anne. Ay, geliyorum maymuş. Karne notunu da bana verdim. <laughs> Anne ben sıraya giriyorum. Beni izle, tamam mı? Tamam. Kızım ben şurada bekleyeyim. Seni bekleyeyim. İstiklal Marşı okunacak. Çok heyecanlı.